Diz ağrısı, nedenleri ve çözümleri. Diz ağrısı, her yaş grubunda görülebilen ve birçok farklı nedene bağlı olarak ortaya çıkabilen bir rahatsızlıktır. Çocuklar ve yaşlılar, bu ağrıların daha sık yaşandığı gruplardır. Menisküs yaralanmaları veya dizin aşırı zorlanması gibi çeşitli etkenler, bacak ağrılarına neden olabilir. Diz ağrısı, eklemler arasında en yaygın karşılaşılan ağrılardandır ve dizler, gün boyunca en çok kullandığımız eklemlerimizdir. Bu nedenle dizdeki kronik ağrılar, ciddiyetle ele alınmalıdır. Merdiven çıkarken, menisküs veya romatizma nedeniyle diz ağrıları yaşanabilir. Neyse ki, diz ağrısına iyi gelen bitkisel ve doğal yöntemlerle evde rahatlama sağlamak mümkün. Peki, diz ağrısı nasıl geçer? Evde diz ağrısına ne iyi gelir? Diz kapağı ağrısı nasıl hafifletilir? İşte diz ağrısının nedenleri ve bu ağrılara iyi gelen yöntemler. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diz ağrısı, birçok neden nedeniyle yaşam kalitesini ciddi şekilde düşürebilir. Yürümeyi zorlaştıran bu ağrılar, özellikle kireçlenme, kemik erimesi, romatizma ve menisküs gibi sağlık sorunları nedeniyle ortaya çıkar. Diz ve diz kapağı ağrılarını hafifletmek için kas, eklem ve kemikleri güçlendirmek önemlidir. Kireçlenme ve romatizma gibi rahatsızlıklar diz ağrılarının başlıca nedenleridir, ancak birçok farklı sebep de ağrılara yol açabilir. Yaş ilerledikçe, eklemlerdeki liflerin zayıflaması dizlerin güç kaybetmesine neden olabilir. Diz sağlığı ihmal edilmemelidir, aksi takdirde çeşitli komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Özellikle ileri yaşlarda romatizma veya diz kapağı ağrıları yaygın hale gelir. Menisküs gibi sorunlar ise genellikle yaralanma veya kazalar sonucu meydana gelir. Bu durumlarda sorunu giderecek bazı yöntemler bulunmaktadır. Diz ağrısının nedenleri: fazla kilolar veya obezite, vitamin veya mineral eksikliği, hareketsizlik, aşırı yoğun ve zorlayıcı egzersizler, kireçlenme, menisküs, kemik erimesi, romatizma, yaşlılık, diz enfeksiyonları, ani yaralanmalar ve burmalar, kaslarda zayıflık, hamilelik. Diz ağrısına iyi gelen yöntemler. Egzersiz programı, diz ağrılarınızı hafifletmek için düzenli bir egzersiz programı uygulayın. Kaslarınız hareket ettikçe güçlenecek ve ağrılar azalacaktır. Kardiyo hareketleri, yürüyüş, yüzme ve su sporları gibi kardiyo egzersizleri ağrıları büyük oranda azaltabilir. Ancak bu aktivitelerde düşme riskine karşı dikkatli olunmalıdır. Kilo kontrolü, fazla kilo dizlere baskı yapar, kilo vermek diz ağrılarını hafifletebilir. Ergonomik ayakkabı, rahat ve ergonomik ayakkabılar tercih edilmelidir. Dinlenme ve uyku, düzenli uyku, ağrıları olumlu yönde etkiler. Diz ağrılarına iyi gelen mucizevi yöntemler. Soğan, çorabın içine koyacağınız bir dilim soğan, ağrılarınızı hafifletebilir. Soğanın zengin besin değerleri ve mineralleri, ağrıları hafifletici özellik gösterir. Akşam yatmadan önce diz bölgesine soğan dilimlerini koyup, streç filmle sarın ve sabaha kadar bekletin. Havuç, 2 adet rendelenmiş havucu çiğ olarak tüketmek, diz ağrılarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Çemen tohumu, geceleri 2 çay kaşığı çemen tohumunu suya koyup sabah süzerek içmek, iyileşme sürecini hızlandırabilir. Pirinç, haşlanmış pirinci lapa haline getirip, buzdolabında beklettikten sonra ağrıyan bölgeye sürmek, ağrı ve şişlikleri azaltabilir.
Tarçın, bal ile kullanıldığında diz ağrılarını hafifletmede etkili olabilir. Soğuk terapisi, ani bir çarpma veya düşme sonucu oluşan diz ağrılarına soğuk uygulamak, ağrıyı azaltabilir. Buz torbasını temiz bir bezle sararak ağrıyan bölgeye uygulayın. Bamya tohumu, bamya tohumu çayı, dizlerdeki sıvı kaybını azaltarak ağrıları hafifletebilir. Düzenli kullanım sonrasında bir hafta ara vermeyi unutmayın. Zencefil ve zencefil yağı, zencefil, ağrı kesici özellikler gösterir. Taze veya toz zencefili çay olarak tüketebilir veya zencefil yağını ağrıyan bölgeye sürebilirsiniz. Zerdeçal ve zerdeçal yağı, zerdeçal, güçlü antioksidan ve antienflamatuar özellikleri ile ağrıları hafifletebilir. Zerdeçalı tariflerinize ekleyebilir, çayını demleyebilir veya yağını doğrudan uygulayabilirsiniz. Çınar yaprağı, çınar yaprağı, kemiklerin güçlenmesine yardımcı olabilir. Çayını demleyip ağrılı bölgelere uygulayarak faydalanabilirsiniz. Zerdeçal ve zencefil, iltihap kurutucu özellikleri ile romatoid artrit gibi ağrıları azaltabilir. 3 bardak suyu kaynatıp, içine 1 tatlı kaşığı zencefil ve zerdeçal ekleyin. 20 dakika pişirin, süzün ve bal ekleyerek günde 2 bardak tüketin. Videoyu faydalı bulduysanız ve kanalımızın büyüme yolculuğunda bize destek olmak isterseniz, abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.